Enderun Medya.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün minbere çıkarak ashabına şöyle hitap etti. Eyyühen nas, innel abde la yuktebu fil müslimin hatta yeslimen nas min yedihi ve lisanihi ve la yenalu derecetel müminin hatta ye'mene caruhu bevaqi'ahu ve la yu'addu minel muttaqin hatta yed'a ma la ba'se bihi hadaran ma bihi ba'sun. Eyyühen nas, innehu men khafel beyat edlece ve men edlece fil mesir ve sala ve innema ta'rifune avaqibe amalikum laqad tuviyet sahaifu acalikum. Eyyühen nas, inne niyetel mümin hayrun min amelihi, niyetel fasık şerrun min amelihi. Evet değerli dinleyiciler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hutbede irad ettiği mübarek kelamları böyledir. Şimdi bu mübarek kelamın mealini arz etmeye çalışalım. Bu hadis Hazreti Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Kul, insanlar onun elinden ve dilinden salim kalmadıkça Müslümanlardan sayılmaz. Yine kul, komşusu onun zararlarından emin olmadıkça ehli imanın kemal mertebesine ulaşamaz. Ve yine kul, haramdan korunmak için şüpheli şeyleri terk etmedikçe müttakilerden sayılmaz. Ey insanlar! Yolcu çöl ve yabanda uyumaktan korkar ve menzili maksuduna vasıl oluncaya kadar gece ve gündüz demez yürür. Amellerinizin akibetlerini, yani kabule şayan olup olmadıklarını, ecel sayfeleriniz dürülüp ömrünüz nihayete erince anlayacaksınız. Ey insanlar! Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Fasıkın da kötü olan niyeti amelinden daha kötüdür, daha fenadır buyuruyor. Değerli müminler, demek ki bir Müslümanın gerçek Müslümanlardan ve müminlerden sayılabilmesi için İnsanlar onun elinden ve dilinden selametli olacaklardır. Yani haksız yere hiçbir kimse Müslümandan eza ve cefa görmemelidir. Zira Müslümanın hal ve tavrı herkes hakkında hayırhah olmak ve hiç kimseye zarar vermemektir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas men yenfa'un nas, şerrun nas men yadurrun nas buyuruyor. İnsanların en hayırlısı insanlara fayda olandır. Yine insanların en kötüsü de insanlara zarar verendir buyurmaktadır. Değerli dinleyiciler, yine bir kul komşusu onun zararlarından, tehlikelerinden emin olmadıkça ehli imanın kemal mertebesine ulaşamaz. Yani kamil bir mümin olamaz. Çünkü İslam'da din kardeşliği, uhuvvetül İslam, nesep kardeşliğinden daha kuvvetli ve makbuldür. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızdaki din ve muhabbet nesebi ana ve baba tarafından gelen nesepten daha yakın ve daha kuvvetlidir buyuruyor. Evet, Sultanül Aşikin İbn Farid böyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yemeğinizin buharı ve kokusu ile komşularınıza eziyet vermeyiniz buyuruyor. Demek ki komşusu açken kendisi tok olan bizden değildir hadis-i şerifin de burada dikkatlice tefekkür etmek lazım. Gerek İbn Farid'in gerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kelamları bize komşu hakkının ne büyük bir hak olduğunu göstermektedir. Nitekim diğer bir hadis-i şerifte Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril Emin komşu hak ve hukuku hakkında bana öyle tavsiyelerde bulundu ki neredeyse Allah Celle Celaluhu komşuyu komşuya varis yapacak zannettim buyuruyor. Değerli dinleyiciler, bugün Müslümanlar arasında maalesef insani ilişkiler, beşeri münasebetler tamamen münasebetsizleşmiş ve insanlar birbirinin kadru kıymetini bilmez hale gelmiş, aralarındaki imani, ahlaki münasebetler, faziletler yerini çıkar ve menfaat ilişkilerine dönüştürmüştür. Elbette ki iman zaafa uğrayınca İnsanlar arasında madde ön plana çıkarılınca, dünya, makam, mevki, mal, mülk ön plana çıkarılınca elbette ki insanlar arasındaki bu kutsal ilişkiler yerini bu maddi ve çıkarcı kötü ilişkilere bırakıyor ve artık toplumda huzur, saadet, insanı insan yapan güzellikler ve özellikler toplumu terk ediyor. Bugünkü sıkıntılarımızın temelinde bu yatmaktadır. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haramdan korunmak için şüpheli şeyleri terk etmedikçe kişi müttakilerden sayılmaz buyuruyor. Nitekim başka bir hadis-i şerifte de Allah Celle Celaluhu helal belli, haram bellidir. Fakat her ikisi arasında şüpheli olan bazı şeyler vardır. Kim ki bu şüpheli şeylerden sakınır ise dinini, ırzını korumuş olur buyuruyor. Demek ki gerçekten müttakilerden olmak, Allah'a mukarreb kullardan olmak için kişi sadece haramlardan sakınmakla kalmamalı. Haram mı helal mı olduğu belli olmayan fakat haram ihtimali muhtemel ve kuvvetli olan her şüpheli şeyden sakınmak lazımdır. Onun için fıkıh alimleri, bizim büyüklerimiz bir şeyde hem haram ve hem helal varsa, yani bir şey yapacaksınız, bir iş yapacaksınız veya bir söz söyleyeceksiniz. O sözün, o işin bir tarafı güzel, doğru fakat bir tarafı da harama kaçıyor ise haramı işlememek için helal terk edilir demektedir. Bu fıkhi bir kaidedir. Öyleyse şüpheli şeylerin haram olma ihtimali kuvvetlidir. Öyleyse harama dalmamak için, haram işlememek için şüpheli olan şeylerden sakınmak lazım. Ancak böyle şeylerden sakınan, şüpheli şeylerden sakınan kişiler müttakiler sınıfına dahil olur. Hatta bizim geçmiş ecdadımız, salihler, sıddıklar, arifler, bırakınız haram ve şüphelileri yemek, o kötülükleri irtikap etmek, mübah olan şeylerden de kifayet miktarı yer ve içerlerdi. Olur ki bunlarda da bilmediğimiz herhangi bir günah, kusur, haram bulaşmış olabilir, tozu olabilir diye. Değerli dinleyiciler, büyük Allah dostu Büyük veli Zunun-i Mısri Hazretleri şu hasletlere sahip olmayan kişiler müttakilerden sayılmaz buyuruyor. Evet, onlar şunlar. Bir, doğru sözlülük. Yani Müslüman doğru sözlü olacak. Çünkü yalan söylemek, yalan yere yemin etmek, yalancı şahitliği yapmak günahı kebairdendir. Yani en büyük günahlardandır. Bunun için Müslüman dosdoğru olacak. Allah Celle Celaluhu doğruları, dürüst olanları, sadıkları sever ve onları sena eder. İkincisi ahd-i vefa. Bir insan bir diğer insanla şu veya bu konuda, şu veya bu tarzda ahitleşmişlerse karşılıklı olarak bu ahitlerine sadık kalmalıdırlar. Vefakar olmalıdırlar. Şayet bir insan birisiyle sözleşti, ahitleşti ve bu ahdini de bozdu ise o insan asla müttaki Müslüman olamaz. Olamadığı gibi münafıklık alametinden bir alameti üzerinde taşımış olur. Üçüncü sıla-i rahim diyor Zünnûn-i Mısri. Evet, sıla-i rahim de maalesef zamanımızda önemsemediğimiz, hafife aldığımız bir güzel haslettir. Eskiden bizim ecdadımız sıla-i rahme çok önem verirlerdi. Uzak yakın mutlaka akrabalarını zaman zaman ziyaret ederler. Sadece ziyaret etmekle kalmaz, onların sıkıntılarını, ihtiyaçlarını öğrenir, imkanları dahilinde onları gidermeye çalışırlardı. Onların sıkıntılarında yardımcı olurlardı. Sevinçlerinde sevinçlerine katılırlardı. Üzüntülerine üzüntülerinde katılırlardı. Onun için sıla-i rahim, akrabalar arasındaki münasebetleri çok sıkı tutmamız ve bu İslam bağını güçlendirmemiz lazım. Dördüncüsü, kibir ve gururu terk etmek. Bir insanda kibir varsa, yani büyüklenme varsa, bir insanda ücüp, kendini beğenme varsa, o kişi asla müttakilerden olamaz. Çünkü bu Allah Celle Celaluhu'ya kafa tutmaktır. En büyük olan Allah'tır. Ondan başka herkes acizdir. Herkes fakirdir ve herkes muhtaçtır. Muhtaç olan, aciz olan, fakir olan nasıl olur da kendisine bir kibir, bir gurur, kendini beğenmek gibi kötü bir haslet yakıştırır? Onun için değerli müminler, kibir ve gurur da büyük günahlardandır ve Allah Celle Celaluhu'nun lanetlediği kötü ahlaklardandır. Müslüman kibir ve gururunu atmadıkça, saflaştırmadıkça kalbini, zihnini, Nefsini tezkiye etmedikçe bu kötülüklerden asla müttaki Müslümanlardan olamaz. Beşincisi, mücadele ve cedelden uzak durmak. Evet, mücadele ve cedel İslam'da kötü bir ahlaktır. Olur olmaz her şey için cedelleşen, çekişen insanlar ve hatta haksız oldukları halde, yanlış fikirlere sahip oldukları halde, batıl bir yolda oldukları halde bu kötü düşünce fikirlerini, bu savundukları kötü yolları sonuna kadar mücadele ederek, cidal ederek savunmaya çalışırlar ki bu bir Müslümanda asla olmaması gereken şeydir. Hele cahilane, bilmediği konularda biliyormuş gibi davranmak, bilmediği konularda, bilmediği bir mevzuda kendi nefsini orta yere koyarak sırf muhalefet olsun diye, sırf karşıdakine eziyet olsun diye veya onu küçük düşüreyim diye mücadele etmek, cidal etmek bir Müslüman için asla düşünülemeyecek kötü bir haslettir. Müslüman ancak ve ancak bildiğini konuşur ve konuşurken de karşısındakini küçük düşürmek, onu halk nazarında utanç verici bir hale getirmek veya nefsini tatmin etmek için konuşmaz. O doğruları yalnız Allah Celle Celaluhu doğruları söyleyiniz, tebliğ ediniz dediği için konuşur. Değerli dinleyiciler, maalesef bu da zamanımızda en büyük hastalıklarından biri haline gelmiştir. Yersiz, zamansız, cahilane mücadeleler etmek. Kaldı ki insanlar birçok sözleriyle, birçok kelamlarıyla, birçok fikirleriyle, bilgisizlikleri neticesinde İslam'ın esaslarına aykırı konuşabilir ve dolayısıyla imanlarını tehlikeye düşürebilirler. Bunların örnekleri zamanımızda pek çoktur. Altıncısı, ahlak-ı hasene sahip olmaktır. Güzel ahlak sahibi olmaktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu Resulünü en güzel bir ahlak üzere yaratmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı Kur'an ahlakıdır. İşte bir mümin de bu güzel ahlakla, yani ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklanmalıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tahallaku bi ahlakillah ve bi ahlak-ı Resulillah buyuruyor. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmış. Allah'ın ahlakı, Resulullah'ın ahlakı demek, Kur'an ahlakı demektir.
Demek ki güzel ahlak sahibi olmayan, bütün kötü ahlaklarından nefsini arındırmayan bir kişi de müttakiler sınıfına dahil olamaz. Çünkü Allah'ın Resulü, ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem innema bu'ithtu li ütemmime mekârimel ahlak buyurmaktadır. Yani ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bütün ibadetlerimiz, hizmetlerimiz ve bütün İslami faaliyetlerimizin gayesi bizi ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklandırmaktır. Bir insan namaz kılsa, oruç tutsa ve benzeri ibadetleri yapsa, hatta birçok İslami hizmetlerde bulunsa ve fakat ahlakını güzelleştirmese, o insan bu yapmış olduğu ibadetlerden faydalanmıyor demektir. Diğer bir ifadeyle bu yaptığı ibadet ve hizmetleri Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği şekilde yapmıyor veya usulüne, adabına uygun yapmıyor veya Allah rızası için yapmıyor demektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Mübin'de inne salate tenha anil fahşai vel münker buyuruyor. Yani kişinin kılmış olduğu namaz o kişiyi kötülüklerden, münkerlerden alıkor. Biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz. Hatta İslam için birçok gayretli zahirde çalışmalar yapıyoruz ve fakat bir türlü kötü ahlakları üzerimizden atamıyoruz. Kibir var, ücüp var, haset var, yalan var, gıybet var, iftira var, dedikodu var ve bin bir türlü kötü ahlaklar hala bizde bulunuyor. Bir türlü bunlardan sıyrılmak, arınmak için de gayretimiz yok ise bizim bu gayretlerimiz, yani diğer ibadet ve taatlarımız demek ki bize fayda vermiyor demektir. Öyleyse yaptığımız ibadetleri, hizmetleri gözden geçirmemiz lazım. Yedincisi, insanlarla iyi geçinmek. Değerli dinleyiciler, insanlarla iyi geçinmek çok büyük bir meseledir. Çünkü insanlar öyle çeşitli fikirlere, öyle çeşitli görüşlere, öyle çeşitli istek ve arzulara sahiptir ki bu kadar çeşitlilik içerisinde, insanların çeşit çeşit beklentileri içerisinde bu insanlara istedikleri şekilde davranmak ve istedikleri şekilde onların arzularına cevap vermek mümkün değildir. Öyleyse yapılması gereken nedir? Yapılması gereken Allah Celle Celaluhu'nun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize emrettiklerini yapmak, nehyettiklerinden sakınmak ve insanlarla olan münasebetlerimizde doğruyu söylemek, fakat bu doğruyu söylerken şahıslara hakaret etmemek, onların izzeti nefislerini kırmamak ve Onlara insanca iyi bir muamele etmek. Bunu yapan insanlar eğer muhataplarından hakaret görürlerse, muhataplarından eziyet görürlerse, muhataplarından sıkıntılar görürlerse, onların kötü tarzlarıyla onlara mukabele etmemektir. Ve onlar için, ıslahlar için dua etmektir. Kendi şahsıyla ilgili olan o insanların kusur ve hatalarını affetmektir. Böylece yapan insanlar, insanlarla iyi geçinmek sınıfına dahil olur. Bir kısım insanlar onlarla geçinmese, onlara hakaret etse, onlar hakkında çeşit çeşit iftiralarda, yalanlarda bulunsa bile. Çünkü peygamberlerin de aleyhinde nice nice insanlar iftirada bulunmuşlar. Peygamberlere iftira etmişler. Peygamberlere eziyet etmişler. Haşa peygamberler insanlarla geçinemiyor muydu da böyle oldu? Hayır. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve bütün peygamberler insanlarla en iyi bir şekilde geçinecek bütün hasletlere sahipti. Fakat insanlar kasıtlı ve maksatlı olarak ona hakaret ediyorlarsa peygamberlerin bunda bir günahı, vebali asla olamaz. İşte bu tarzdaki bir kişinin, müminin Allah Resulü'nün yolunda böylece hareket eden bir müminin de aleyhinde bulunan insanlar, onların hakkında dedikodu yapan insanlar o kişinin insanlarla iyi geçinmediğinin alameti sayılmaz. Sekizincisi eziyetlere tahammül etmektir. Değerli dinleyiciler, peygamberler ve onun yolunda, onun izinde olan sıddıklar, salihler, arifler, alimler, müttakiler, Allah yolunda yaptıkları hizmetler dolayısıyla muhataplarından çeşit çeşit eziyetler görmüşler. Hakaretlere uğramışlar. Fakat bu eziyetler ve hakaretler asla ve asla onları bu kulluk yolundan, Allah yolundan asla ayırmamış, ye'se ümitsizliğe düşürmemiş ve bu eziyetlere tahammül etmişler. Ve hatta eziyet eden insanlar için duada bulunmuşlar. Onların da ıslah olması için Rablarına yalvarmışlardır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e İslam'ı tebliğ etmek için gittiğinde Taifler Resulullah aleyhissalatü vesselama bir peygambere değil bir insana bile yakışmayacak şekilde Ayak takımlarını harekete geçirerek, kışkırtarak çeşit çeşit eziyetler ettiler. Taşladılar, hakaret ettiler. Mübarek vücutlarından akan kanlar ayakkabılarını kanla doldurdu. Ve o bitkin haliyle Taif'ten çıkıp Karnul Menazil denilen dağlarla çevrili ve şu anda bir umre mikat olan yere geldiğinde Cibril Emin ona geldi. Ya Resulallah, emredersen şu dağı, dağlar meleğine emredeyim ben de şu dağları Taif'in üzerine yıksın ve Taif halkını helak etsin. Ama Allah Resulü bu kadar hakaret, bu kadar eziyetten sonra bile hayır, onlar cahildirler. Onlar gerçekleri bilmiyorlar dedi ve onların tamamen helak olmasına, yok olmasına dua etmedi. Bilakis Müslüman olmaları için dua etti ve nitekim daha sonra Taif halkı Müslüman oldular ve İslam için nice nice hizmet eylediler. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hutbelerine şöyle devam ediyorlar. Ey nas, yolcu çöl ve yabanda uyumaktan korkar ve menzili maksuduna vasıl oluncaya kadar gece ve gündüz demez yürür. Onun için mümin dünyadan alemi berzaha, yani kabir hayatına, alemi berzahtan da alemi ahirete, ukbaya bir yolculuk halindedir. Yani biz ruhlar aleminden baba sülbüne, oradan ana rahmine ve oradan dünyaya bir yolculuk yaptık. Sonra dünyadan yeniden geldiğimiz yere, mekanı aslımıza dönüyor, berzah alemine, kabir alemine, oradan ahiret alemine, mahşer alemine, sonradan da kişiler iman ve amellerine göre cennete ve cehenneme yollanıyorlar. Onun için bu yolculukta Müslümanlar tehlikeleri iyi bilecekler. İmanımızı çalacak, imanımızı tehlikeye düşecek tehlikeleri görecekler. Amellerimizi ifsad edecek, fesada uğratacak tehlikeleri görecekler. Bu tehlikeli yollarda eğlenmeden, durmadan menzil-i maksuduna, yani vasıl ilallah olmaya gayret edecekler. Allah'a vuslat yolunda çaba göstereceklerdir. Çünkü her kulun amellerinin Akıbeti, yani kabul mü olundu veya red mi olundu, bunları ancak kişi kiramen katibin denen sağ ve solumuzdaki meleklerin her an yazıp kayıt altına aldığı defterlerimiz kıyamet sabahında ikra kitabek, kitabını oku denilince önümüze konulduğunda fark edilecektir. İşte ondan önce mümin amellerinin salih olması için, kabule şayan bir şekilde olması için ihlasla yapmak gerekir. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu hutbesini şöyle tamamlıyor. Ey insanlar! Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Fasıkın da kötü olan niyeti amelinden daha kötü, daha fenadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu hususta innemel a'mal binniyat. Ameller niyetlere göre buyuruyor. Yani amellerin sıhhat ve fesadı, yani makbul olup olmaması niyetlere göredir. Herkes niyetine göre amellerinden nasibini alır. Değerli dinleyiciler, niyet kalbin amellerindendir. Onun için niyete riya karışmaz. Fakat organlarımızla, azalarımızla yapmış olduğumuz amellere ise riya, sum'a gibi şeyler karışır ve hatta sevabını da yok eder. Fasıkın niyeti ise bilinmediğinden, içinde beslediği o kötü niyet Müslümanlar ve diğer insanlar tarafından bilinmediğinden dışa vurduğu amelden daha kötü ve daha tehlikelidir. Çünkü bu insan o içinde beslediği kötü niyeti ne zaman, nerede, nasıl yapacağı hiçbir zaman belli olmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu bile bizi güzel niyetli halis müminlerden eylesin ve şu hutbe-i peygamberiyle tadat edilen güzel hasletlerle Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri muttasıf kılsın. Kötü ahlaktan, kötü hasletlerden de nefsimizi arındırsın. Müslüman olarak yaşatıp Müslüman olarak ruhumuzu alsın ve Müslüman olarak haşretsin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.